Evet Ekrem Sins kardeşim. Amerika'dan canlı olarak bağlanıyoruz.
Müzik var mı?
Sana şimdi güzel bir video çekeceğim. Güzel güzel editle, istersen buraları da koy kardeşim.
Tabii efendim.
Öncelikle Amerika sunucusunda ilk defa hiç dereceli oynamadım. Hesabımı aktardım. Master 200-300 puan falan da ve ilk defa dereceli gireceğim. Yani dereceli de hangi lige yerleşeceğiz acaba? Plat 1 olabilir. Hangi oyuncularla oynayacağız? Bu daha önemli bence. Hani ligler ne olacak vesaire. Oyun nasıl geçecek falan filan, bunları göreceğiz. Bu arada herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit. Şu anda bilmeyenler için Amerika'ya geldim. Yaklaşık bir 5 gündür Amerika'dayım. 30 gün boyunca burada kalacağım ve geldiğim ilk 3-4 gün tatil yaptım. Onun haricinde dönmeden önce de 3-4 gün tatil yapıp Worlds'e girip League of Legends'ın Worlds şampiyonasına final maçına gidip canlı izleyip sonra da Türkiye'ye dönme planım var. Bu 30 gün içerisinde de ortada kalan bu 20-21 günlük bir sürede 3 haftada da sıfırdan Challenger'e kasacağız. Bu arada ekranı şöyle yapayım. Kendi laptopumla geldim arkadaşlar. Felaket bir setup kurdum. Gayet mis gibi yaptım yani. Zaten ileride böyle bir günlük vlogumu falan yapmayı düşünüyorum. Bakalım, ilk defa dereceli gireceğim şimdi. Bu YouTube'a özel bir video. Bu arada hani Twitch'te şu an siz bu videoyu izliyorken Twitch TV Creed adresinde büyük ihtimalle canlı yayında olurum. İlk yayın olacak ve 2-3 saat olacak bu yayın. Daha sonrasında da her gün 8-10 saat canlı yayın olacak ve sıfırdan challenge, yani bu hesabı Challenger'a kasmaya çalışacağız 2-3 hafta içerisinde. Sizleri de kesinlikle bekliyorum ve yayın anlarını yan kanalımıza Ekrem göster kardeşim. Sen gösterme, tamam, ben gösteririm. Ve arkadaşlar yayın anlarını yan kanalımıza Vahit Creed İpekçi adresine üst üste gelecek. Büyük ihtimalle günde 2 video falan da gelebilir. Bu kanaldan takip edersiniz. Ana kanalımızı yine büyük ihtimalle PB videoları, normal videolar, ara ara videolar. Belki yayından bazı geçmişleri falan ana kanala atacağım. Bir de vlog videosu çekersem Worlds'te bir de bir günlük vlog büyük ihtimalle. Onu da ana kanala atarım. Bu kanalı gelip şuraya abone olunduya tıklayıp sonra buradan zilleri tümü yapmayı unutmayın ki videoları kaçırmayın. Benim de burada yapacağım çalışmaları beraber takip ederiz diye düşünüyorum. Hepiniz videoya hoş geldiniz. O zaman yavaştan maça geçelim. İlk 2-3 gün yaşadıklarımı sizlere büyük ihtimalle video içerisinde anlatacağım. Evsiz falan kaldım. Hadi videoya geçelim, orada görüşürüz artık.
Few moments later.
Evet. 10 dakikanın ardından oyun buldu. Bu arada çok bağırsam mı bağırmasam mı, sesim nasıl gidiyor çok emin değilim. Test yaptım ama bu ses tonuyla güzel. Emad da Türk mü? Oğlum ilk maçtan Türk mü geldi lan? Neyse ben bir şey yazmayayım. Dur bakayım adam anlayacak mı ismimden. North America şu an Diamond 1, Diamond 1, Diamond 2, Diamond 1. Tamam, otofil yok takımda. Emad yazayım. Flash'ımızı doğru yere alalım. Yani ilk maç olduğu için şu an mesela takıma gelen insanlar ne seviyede? Hani kimlerle oyun oynayacağım? Karşıma kimler gelecek?
Bilmiyorum. Where are you from? Turkish? Türk müsün la oğlum? Okey. Palestine neyse. Salla. Yani karma o tipi gelmiş. Diamond 1 AD carry gelmiş. Top lane fena değil gibi. Mid lane yani yani kassadin masadin Vlad Vlad. Neyse. Biz bakalım karşıda ne var? Çok fazla şey yapmayacağım. Uzatmayacağım. Birazcık sohbette muhabbette olacak ve hani şu an oturduğum alan, şu an mesela kamerayı böyle bayağı bir şeyde tuttum ama odam arkada yatak, hemen sağımda mutfak. Şu an bir kanepe, yani koltuğun üstünde oturuyorum. Yani şöyle. Böyle değişik bir setup yaptım. Masada böyle dizime kadar boyu var. Koltukta alçak olduğu için oturabildim. Ya ilk maçım olacağı için biraz şeyim ya. Acaba iyi mi geçecek her şey? Ne olacak falan bilmiyorum. Tabii ki şu sıralar jungle'da en çok oynadığım ve en iyi oynadığımı düşündüğüm şampiyonla başlayalım. Setup'a alışmam zaman alabilir. Laptop fena değil. Taş gibi maşallahı var. Yayınlarda beni de götürecek 120 FPS. Haydi hayırlısı arkadaşlar. İlk maçıma o zaman hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden bu videoyu da beğenin. Bu kanala abone olun. Yayın anları ve Twitch TV'yi unutmayın. Zınk abone tak aç. Amerika'yı fethetmeye geldim kardeşim. Challenger olacağız. Bu sezonu Amerika sunucusunda Challenger bitireceğim. Ben buraya bir amaç doğrultusunda geldim. Tatilimi de yaptım. Çıkmadan da yapacağım.
Ebelik.
Ama benim amacım oyun oynamak ve burada aga Challenger olup çıkacağız. Ve Amerika'da oyunumu oynuyorsa değil. Ben Amerika'da okudum zaten kardeşim. 2-3 yıl kaldım burada. Kaç kere de geldim. Tatilimizi de yapacağız. Güzel güzel yayınlarımızı da yapacağız. İnşallah vlog da yaparım. Worlds'ü Mörds'ü de. Hayırlısı arkadaşlar. Beni takip eden, destekleyen, yanımda olan, sevmeseniz bile hani böyle bir hafiften bir gururlanan varsa teşekkür ederim. Aynı gururu ve ciddiyeti sizlerle paylaşıp elimden gelenin en iyisini yapacağım. Dünyayı <laughs> neyse oyun oynayacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Like attıysanız geçelim. Birazcık kafamı da şöyle yükselteyim aga. Size oda turu bir yapayım bir ara ya. İlk maça geçtik. Benim tamamen ilk maçım. Karşı takıma bir bakmak istiyorum. Çok hazır değilim oğlum ya. Diamond 3, Diamond 1, 1, 1, 4, 75 win rate, 7-18 KDA mı? Doinb is my type. %86 win rate'lik bir Master Yi var. Bakalım nasıl oynayacağız. Şunları kapatayım da kasmasın. <laughs> Laptop iyi de 2017'de aldım arkadaşlar ya. Şimdi ben sizlere bir şeyler anlatacağım bu arada. Böyle gameplay olacak da. Asıl anlatmam gereken şeyler var. Orman dönerken ben size onları anlatayım. Ben şimdi Amerika'ya geldim. Her şey yolunda sanıyorum. Evimi önceden kiralamıştım. 30 günlük kalacak bir yerim vardı. Bu arada oyunu çok iyi oynayamazsam kusura bakmayın. Daha alışmadan giriyorum yani sizlerin karşısında. Daha alışmam lazım. Ben de sandım ki ev falan her şey okey. Neyse indim uçaktan. Bu arada uçağa binene kadar bir gün boyunca uyumamıştım. Sabah 8'de uçağa binmiştim işte. Hiç uyumadan uçağa bindim İstanbul'dan. Sonra İstanbul saatine göre akşam gece 12'de, Amerika saatine göre de öğlen 12 civarı indim. İndikten sonra akşama kadar uyumadım. Yani uçakta da uyumadım falan. Böyle beynim sulanıyor. Ben gittim abi kalmak istediğim yere. Ya böyle birazcık siyahi diyelim. Mahallesine tutmuşum. Çok bilmiyordum yani buraları tam adam akıllı. Daha uygun olmamak ne iyi para yani. 30 günlük sonuçta bir yerde kalmak istiyorsun. İnterneti iyi olsun falan. Böyle lüks bir yere benziyordu. Ama maalesef siyahi.
Mahallesinde gibi bir yerde. Ben birazcık korkuyorum. Çünkü eve girmeden önce böyle homeless'lar, evsizler falan var arkadaşlar. Evsizlerden de son yıllarda Amerika'daki, özellikle Los Angeles'taki evsiz oranı bayağı artmış ve hani tedirgin edici yani 3 aşağı 5 yukarı. Ben de gittim arkadaşlar. Korktum yani ilk girerken. Neyse girdim eve. Ben sanıyorum ki 2 kişi kalacağız. Evde 5 kişi yaşıyor anasını satayım. 5 kişi 100 megabit interneti paylaşacağız. Yayın açamıyorum. Odam minnacık falan filan derken ben tribe girdim. Sonra evle tanışmamı söyleyeyim. Eve girdim. Şimdi kapılarda şifreler var. Dijital. Bu şifrelerle beraber falan böyle kapıyı açıyorsun. Açtım kapıyı. Kendi odamı da şifremle açtım. Daha sonrasında da odaya girdim. Minnacık bir şey zaten. Tuvalete gireyim dedim. Tuvalete baktım. Açtım kapıyı, baktım. Tuvalette karşıda bir tane daha kapı var. Allah Allah dedim.
Allah Allah.
Neyse. Karşı kapıyı bir açtım. Karşımda yatakta kız yatıyor. Bana bakıyor. Yani şimdi <laughs> dedim I'm sorry yani hani.
I'm sorry ha.
Ben nereden bileyim ortak tuvalet olduğunu. Meğersem kız erkek arkadaşıyla kalıyormuş. Erkek arkadaşı yoktu bu arada. Tuvalete girdiğinde de karşı kapının kilidini kapatıp işini bitirip çıkmana, kilidi açıp çıkman lazımmış falan filan. Ben iyice tribe girdim. Ben burada kalmam, gerekirse parayı yakarım falan yaptım. Tribe girmişim. Bu arada buna girebilirim. Ben onu alıp çıkıyorum. Burada sizinle işim yok bu arada. Aa, buraya totem attı. Biz burada en iyisi base atalım abi. Çünkü buradan hiçbir şey yapamayacağız. Yani ben clear attığım için böyle sohbet ettim. Adam akıllı oynayamadım. Çünkü bir şey yapamayacaktım zaten. Ama şimdi odaklanma zamanı, ilk maç olduğu için iyi oynamam gerekiyor ayrıyetten. Ligimiz belli olsun falan filan. Yayında devam edeceğiz. Neyse. Ben de normalde 30 günün parasının iadesi yoktu aldığım yerin. Ama bir şekilde işte odada böyle çok fazla ses geliyordu soğutucudan. İnanılmaz. Ben de ev sahibine dedim bunu çöz. O gece çözemedi. Sonra işte Airbnb bu arada. Dedim ki hani böyle böyle hani gerçekten uyuyamıyordum. Yani gerçekten çok kötüydü. Sonra bir şekilde evden iptal ettirdim kendimi. İyi güzel dedim ama gece 8-9 olmuş, hiç uyumamışım. Kalacak yerim yok. Evsiz durumuna ben düştüm bu sefer. Ya öyle ya da böyle bu şeyin devamını yayında anlatırım. Yan kanala video olarak gelir. İşte sonra ne yaptım, nerelerde kaldım. 3 günde falan ev buldum bir şekilde. Gel. As. Çok vurdu lan bana Q'su. Çok oto atak yedim herhalde arkadaşlar. My bad. Devam edelim. Yani dediğim gibi bir şekilde yerleştim. Sonunda oturdum falan filan derken 2-3 gün gezdim, tozdum. Yayına başladık şimdi artık. Ya geleceğim kanka da kule altından çok çıkmaman lazım senin yani. Şuna bak anasını satayım. W'su yok da.
Allah Allah. Kule altına hiç çıkmasaydı ölmeyecekti bu arada bu abim. Gözlük mözlük taktım çünkü şimdi laptopun ekranı falan birazcık daha küçük, 17 inç de. 24'te falan oynuyorum normalde. Küçük geldi, gözlerim bozulacak diye korktum. Çift minderli falan oynuyorum arkadaşlar. İlk maçımın da iyi olması lazım ya. Sinirlendirtmesinler beni. Şimdi farm yapacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani şu an bu oyunda yapmamız gereken şey Master Yi'nin bir sonraki rotasını tahmin etmek ve ona göre bir hamle almak. Burada mid lane'im ölmüş bile. Ya biz şu an oyunda arkadaşlar farm yapıp level'ımızı yüksek tutup aynı zamanda fırsatlardan böyle kill çıkarıp oyuna geri dönmemiz lazım. Ben Kha'Zix'te bunu iyi yaparım. Bakalım yapabilecek miyiz adam akıllı yani. Şu anda galiba Master Yi kırmızı tarafında galiba. O yüzden buradayım. Buraya gelirse oyunum bitebilir. Yani bitmez de zorlaşır. Ben burada 6 olup Sylas'la takılmayı düşüneceğim. Gözlüğe de alışamadım ya. Hiç takmaya. Tamam ya, ne yaparsa yapsın onunla işim yok benim. Denedik arkadaşlar, NT. Aa, kırmızıdan geçtim ya. Kırmızıdan geçtim, onu almak için durmayacağım. İyi Master Yi oyuncuları Kha'Zix'i çok iyi tokatlıyor arkadaşlar ama hakikaten iyi yani. Şu an topa dive geliyor gibi hissettim ben. Yani Master Yi'yi sanki yanına çağırıyormuş gibi ama hani ya bilmiyorum, bu dive'da tutabilir miyiz? Göreceğiz. Tamam, bana bir şey olmaz ya. Da sen keşke ölmesen. Kara hasat yükü çıkarabildim en iyi ihtimal, anasını satayım. Kanka keseriz bunu ya. Ne yapıyorsun lan manyak? Aa, şimdi hiç kesemeyiz bu arada. Ya öldün. Ölmeyi de hak ediyorsun yani. Okey güzel, onu aldın sen. E'si yok, flash'ı yok. Da benim yapacak bir şeyim yok. Şöyle bir ah be Akali'ye vurayım diyecektim de ona da vuramadım. İyi bari. Kaçamadı. Oğlum çok leş bir maç geçiyor ya. İlk maç bu kadar kötü olmamalı lan. Master Yi ilk eşya Guinsoo'nun yarısını almış anasını satayım. Ben şu an 0-2 olsam da seviyede geri olmadığım için oyunu çok rahat toparlayacağız. Çünkü bot lane'im de kazanıyor. Bizim direkt Ejder'e oynamamız lazım hazır güçlüyken. Ejder alındı. Şu an bot lane'e counter gank atacağız. O yüzden şu mavi tarafını 3-5 alıp botun arkasına girelim arkadaşlar. Başka yapacak bir şey yok yani şu an. Bazen yeniliyorsanız yeniliyorsunuz yani. Tabi Pyke botta olmazsa Master Yi bota gelmez. Geldim geldim. Dur bakayım, sana bir şeyler mi oluyor? Ya botayın arkasına gireceğimi söyle. Ah, Sylas mid'e çağırınca mid'e gittik ya. Geldim geldim. Keşke arkanıza girseydim anasını satayım. Tam birini aldık. Ona da geldim.
Çok güzel be. Normalde planım çalışacaktı da Sylas böyle ping attı gel diye, Pyke da midde diye mid'e döndüm ama beraber dönmüşler. Gördüğünüz gibi ben döneceğimi söyledim oyuna. Burada ya farmda geri düşmeyip level'ımı yüksek tuttum. 2 tane kill. Şu an üstümde shutdown bile var. Oyuna döndük arkadaşlar. Tertemiz. Bu arada PB'de oyun girdim. 0 ping. PB videolarında şimdi tokat zamanı bende. Ping'den oynayamıyorum. Ağlıyordum sürekli videolarda, hatırlıyorum yani. Hatırlıyorsunuz yani. Geldim geldim. Gir gir gir. O seninle savaşacak bu arada kanka. Kesin yani. Kesin savaşacak o seninle. Anasını satayım. Sen yani base'e gitmeden iyi bir denedik diyelim arkadaşlar. Çöpe gitti flash'ım. Bu çok kötü oldu. Ama yani Olaf base'e gittikten sonra hiç kesemeyeceğiz. Neyse, komboda bir şey yanlış yaptım gibi hissediyorum. Ha kardeşim. Kled adamlar içimizden geçiyor. Farkında mısın değil misin bilmiyorum ama öldün gibi yani. Oğlum niye ona dalıyorsun? Oğlum Akali'ye vursan. Tamam, biz bu oyunda kötü oynamamızın sebebi sadece top lane etrafında oynadığım için de. Tamam. Ya ultiyle multiyle kaçar kafasına girdim. Tribe girdim. <laughs> Yine de kestik. Güzel. Güzel güzel güzel. Şu an Tristan'ın ölmemesi lazım. Çok iyisin de. Tamam, iyisin. İyisin iyisin. Biz kaçtık burada, yapacak bir şey yok aga. Yani O7 asker çok başarılıydı yaptığın şey ve takdir edilesi bir durumda. Yani saygıyla karşılıyorum. Şaka yapıyorsun. Aldım onu. Yok kanka. Sen gayet kötüsün ama. Akali çok kötüymüş. Bizim Kled çok kötü. Ya en azından Tristan'a ölmedi. Sylas da biraz fazla büyük lokum almaya çalıştı ağzına. <laughs> Güzel bastın ha. Güzel bastın. Beğendim harbiden. O ne lan öyle? Master Yi OTP herhalde ya chat. Bana burada yardım etmezseniz bırakırım ama. Gel gel. Ya canım çok azaldı da sizin bunları kesmeniz lazım aga.
Yok kanka niye? Ya maalesef arkadaşlar. Maalesef yani. Aldınız orayı artık. Hadi. Nice. Nice aga nice. Geldim. Evolve atamadım da. Çok güzel kayıtlayarak oynuyoruz. Benim tipimi merak ediyorum. Laptop ekranına tryhard girmişim resmen. Yani. Bu arada Master Yi şu an öldüğün için kardeşim topside ormanının çoğunu kaybedeceksin. Şimdi Amerika oyuncuları yani NA sunucusunda bunlar Diamond kafası. Diamond 1 Smurf falan herhalde. Karışık gibi yani geldi. Çok Smurf değil de aslında. Kanka vur şuna ya. Ah lan. Niye sinsi pençe atma? Aldın onu ya. Aldın aldın. Tamam ben aldım. Bende bu arada aşırı para var. Bunu alıp base atalım. Master Yi de Blue side'ına geliyor, gördük haritadan. Benim burada challenger olurum da bir alışmam lazım. iki fazla mesai harcamam lazım. Şimdi ben 5-6 gündür LoL oynamıyorum arkadaşlar. Hani cidden bir baksak ya baksanız hayatımda daha mutlu olmaya başladım. Ama şimdi bu LoL oynayıp challenger olursam daha daha mutlu olurum. Hoşuma gidiyor yani bir şeyleri başarmak. Eğer ki amacım doğrultusundaysa. Ve bir LoL oyuncusu olarak Nordic East'te challenger oldum. 10.suydum. TR olduk. West olduk. Sıra NA. Seneye Kore inşallah. Biraz troll arkadaşlar tabii Kore'ye. Şunlar. Al abime. Al al direkt al. Tamam, ben alayım. Sen zaten biraz. Master Yi beynin yandı kardeşim. Ölmüyor mu oğlum? Ölsene. Allah Allah. Ben maçın başında feedlediğim için çok korktum. Video çıkmayacak falan diye. Oh. Ne vurdum be. Ama siz rahat olun. Kassadinscreed'in Kha'Zix'i yani bir ayrı yayında izleyenler bilir zaten de. Buraya da okeyiz herhalde. Şimdi 3-5 kill çaldım. 3-5'te kendi bileğimizle aldık. Şu an 550 gold shutdown'lu bir şekilde taşıyacağım. Özgüvenli olduğum için bu killleri çalıyorum. Üf. Oha! Tamam tamam, bu eloları hızlı geçmemiz lazım. Ben bu eşyayla hiçbir işime yaramayacak bu eşya arkadaşlar. Bu boş bir eşya oldu benim için. Hadi Umbra alalım yani boşuna satmak istemiyorum. Şurada da Ninja Tabi ile devam edelim. Kalkan kıran alabilirdik. Master Yi'de Shield Dove varmış. Bu şimdi gördüm bunu. Neyse sıkıntı, Umbra da iyi. Kendimizi göstermemek çok iyi Kha'Zix'te. Şimdi Master Yi'nin Gromp'ta olma ihtimal çok yüksek diyecektim. Geleceğini biliyordum. Gidenler her zaman geri gelir kardeş. Tecrübe.
Aa, yanlışlıkla. Bir şeyler yanlış. Çok çirkin suratlıyım oğlum ben, ne oluyor? Tamam, gerçekten çirkinim ben ya. Mousepad almam lazım sanırım ya. Unuttum onu sipariş geçmeyi. Aa, bitti. Nice. 14-5. İlk dereceli maçımız. <laughs> %99 plat 1'e atacak arkadaşlar bu arada. Çünkü genelde plat 1'den başlıyor. Aktarım hesaplar Master üstü Elo'da aktarıyorsa. Ve bundan sonra büyük ihtimalle elmasa kadar 30-30 çıkıp daha sonrasında nasıl düzelecek artık aldığım win sayısına oranla hani onu dengeleyecek bir şekilde umarım full win geçer. Ve dediğim gibi full yayında oynayacağım. Yayınlara davetlisiniz. Master 230 puan hesabı aktardım anasını satayım. Bu arada Riot hesap verecek bana. Riot hesabı elime geldiğinde arkadaşlar büyük ihtimalle o plat 1 başlar <laughs> diye düşünüyorum, yani tahmin ediyorum ve ümit ediyorum. Riot hesabı daha gelmedi. Geldiğinde onunla kasacağım. Videonun başında söylemeyi unuttum. Hasar tablosu, ürünler bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yan kanalda yayın anları, videoların devamı gelecek. Amerika sunucusunda main hesapta yüksek elo, ana kanala video gelmez büyük ihtimal ya da çok az gelir. O yüzden yan kanalı ve Twitch'i takip edin. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. KassadinsCreed bir ay Amerika'dan bu şekilde yayın yapıp video çekecek sizlere. Haydi görüşürüz, haberiniz olsun.